Değerli kardeşlerim, Müslüman kardeşimize bir nimet gelince sevineceğiz. Onu tebrik edeceğiz. Müslüman kardeşimizin başına bir felaket, bir musibet gelecek olursa başsağlığında bulunacak. Yani taziye mesajı dediğimiz bir vefat haberi geldiği zaman başsağlığında bulunduğumuz zaman aynı sevap bizlere de veriliyor. Peki bir Müslüman kardeşimizin başına herhangi bir musibet malında olabilir, canında olabilir, nefsinde olabilir. Efendim başına bir musibet gelecek olursa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem la tuzhiri şematete li ahike. Kardeşinin uğradığı felaketi sevinçle karşılama. Yani güzel olmuş. Bak iyi ki de başına böyle bir musibet gelmiş diye içinden tabi, belki dışından ona direkt söyleyemezsin. Yani bu şekilde sevinme. Feyerhamehullahu ve yebteliyeke. Allah onu rahmetiyle kurtarır, seni o derde uğratır. Onun için kesinlikle bir kimsenin başına bir musibet geldi diye sevinmeyelim. Allah Teala bizleri koruduğu için Allah Teala'ya hamd edelim. Kıymetli kardeşlerim, özellikle bir kimsenin günaha daldığını görecek olursak Allah'a hamd ederim ki Ya Rabbi bizleri bu musibete, bu günaha, bu derde uğratmadın diye hamd edelim. Aziz kardeşlerim, onun için günah işlenildiği zaman, günah işleyen birini gördüğümüz zaman elhamdülillah ellezî afâni mimme ibtelâke bih ve faddalani alâ kethirin min halkihi tefdîlâ. Bizleri bu musibetten kurtardığı için Allah'a hamd edeceğiz. Yani böyle bu günaha biz de düçar olabilirdik. Düçar olmadığımız için hamd etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.